Oh ne güzel bir gün. Oh oh. Ne yapsam acaba? Şunlara bakın arkadaşlar. Fakir uyuyor mu? Arkadaşlar şurada bir şey gördüm. Lan. Burada bir şey yok mu? Yokmuş. Aha lan Hüsnü abi, lan Hüsnü abi efendim oğlum. Lan çatında şey var, örümcek var. Öldüreyim onu. Öldür çabuk öldür, korkarım. Tamam öldüreyim. Şöyle arkadaşlar çıkacağız geri. Ama ha? Neredesin oğlum? Arkadaşlar fakiri. Bu vurmuyor bana. Arkadaşlar vurmuyor ama vuracağım mecbur. Al sana lan. O hemen öldü. Evet ben de evime gideyim. Evet gidiyorum. Evet bugün ne yapacağım bilmiyorum. Yani. Ve şöyle bakalım işte. Şunlara bakın arkadaşlar. Çok zenginim ama param azarlı. Fakir beni bırakmıyor yakam çünkü. Tık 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 tık. Kim o? Ben fakir. Gel. Geldim. Ne istiyorsun? Ne düşüneyim? Ne düşüneyim? Hadi. Arkadaşlar hadi. Hadi. Bir bekle. Ne oldu? Fakir. Efendim zengin. Niye bir şey söyleyecektim. Niye gittin? Fakir bir şey söyleyecektin hadi. Hadi fakir söyler misin? Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Fakir ya arkadaşlar fakir bir şey bile düşünemiyor arkadaşlar. Ama evet şöyle dura kaldık ya. Of. Ne yapacağız? Of fakir hiç yapmıyor ya. Of, burada oturak ne yapak? Canım sıkılıyor ya. Bir yerden ses geliyor. Durun arkadaşlar. O bende var. Ben bir fakiri trolleyeyim arkadaşlar. Fakiri trolleyeceğim arkadaşlar. Şundan şunları alalım. Görsel sanat yapacağız. Ama kapımız yok. Kapı lazım be.
Hani kapımız yok. Evet, kapı olsa yapardım. Tahta lazım. Arkadaşlar tahta lazım ama. Tahta lazım. Ne yapıyorsun oğlum? İyiyim Hüsnü amca, yanlışlıkla koydum. Tamam git. Evet arkadaşlar. Ben bunları öldüreyim, canım sıkılıyor ya. Niye? Fakir orada. Fakir. Neredesin? Evet. Böyle. Fakirin evini çalacağım. Of. Tık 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 tık. Kim o? Kim o? Ben zengin. Gel. Ne var? Fakir. Ben yani ne yapalım? Lan ya bana lütfen 6, 9, bana elmas ver lütfen. Ya benim az elmasım var. Elmasım kalmamış. Ama evin niye böyle? Lütfen zengin. Ah, ama sen bana vurursun. Hayır hayır yapma. Zengin yapma. Aslan anam fakir. Hayır vurma. Vurma zengin vurma. Vurma lütfen. Vurma. Tamam fakir. Ama bir daha böyle dersen vururum. Tamam mı? Tamam mı ya? Tamam. <laughs> Arkadaşlar fakirin kalbini kırdım ya. <laughs> Fakir vallahi böyle işte. Fakiri biraz kalbini kırdım ama bilmem. Bana elmas vermiyor. Ama ben bunun işini görürüm. Ben onun gizlice evine gireceğim yattım mı onu öldüreceğim. Vallahi bu işe yarayacak. O benim kalbimi kırdı. O görür şimdi. Ha, ha, ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akşam oluyor mu bakalım. Daha öğlen olmuş arkadaşlar. Fakirin kalbini kırdım biraz. Ona biftek alacağım arkadaşlar. Yani 6 tane biftek alacağım. Yer ona bir tane de pointten alacağım. Tık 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 tık. Kim o? Ben zengin. Gel.
Gel. Ne var? Ne istiyorsun? Benim kalbimi kırdın. Fakir, arkana dön. Döndüm, ne oluyor? Şimdi gözlerini kapat. Ne oldu? Gözlerini aç. Aa, bu ne? Çok teşekkür ederim zengin. Barışalım hadi. Tamam fakir, barışalım. Gel. Tamam, barıştık. Tamam. Tamam fakir. Tamam. Tamam git. Arkadaşlar fakiri barıştık, sevindik. Fakir sen bekle. Ne oldu? Ne oldu? Bekle bir. Ne oldu ki? Sana sürprizim olacak. Tamam. Arkadaşlar ona bir büftek alacağız. Hüsnü amca. Efendim oğlum. Bana büftek versene. Kaç lira? Bekle geliyorum. Tamam. Arkadaşlar şu para bozup geliyorum. 64 tane. Benim basım var şurada. 9 9 9 9 64. Evet gidiyoruz. Hüsnü amca. Hüsnü amca. Efendim oğlum. Bana şey versene. Ne? 6 tane büftek. Bir büftek kaç liraydı? Bu indirim geldi. Bu ne mu? Aa, 5 liraymış. 5 lira oldu. Ay, tamam. 16 tane kaç lira? 5, 10, 15, 20, 25, 30 lira. Tamam Hüsnü amca. Bak işte 30 lira getireceğiz. 5 liraya düşmüş. 6 tane büftek yani 30 lira olmuş arkadaşlar. Şuradan bir bozalım şeyimizi arkadaşlar. Şöyle şuraya atıyoruz. Atıyorum şeyimizi. Atamıyorum. Burada var mı? Şu şeyimizi alalım bakalım canımızı. Evet. Sonra buradan bozalım arkadaşlar. Şöyle 35 5 5. Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Şu paramızı alalım. Elmasımızı. Akşam oluyor ya. Uykum geldi. Bu arkadaşlar. Şöyle gidiyorum.
Öyle Hüsnü amca, efendim oğlum, al parayı ver. Hüsnü amca aldın mı? Aldım oğlum, şimdi git. Tamam gideceğim. Arkadaşlar canım sıkıldı ya. Ne yapacağım? Şu fakire sürpriz alayım. Akşam oldu zaten. Hii, zombiler çıktı. Fakir efendim. Sana sürprizim var. Aa dur. Büfteyi almadık arkadaşlar. Lan gelmeyin lan üstüme. Lan arkadaşlar. Az arkadaşlar evime kaçayım. Sana sürprizim var demiştim ya. Arkadaşlar akşam oldu. Ne yapalım? Öyle yatalım arkadaşlar. Ah lan lan siz ne geldiniz? Arkadaşlar beni gördüler. Olamaz. Yatıyorum ben. Ah yatıyorum. Yattım gitti. <laughs> Ben yatıyorum arkadaşlar. Yatıyorum. Ah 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 ah. Şimdi gidebilirim. Oh, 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 ah. Ah, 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 ah. Kapatayım şurayı. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Gidiyorum. Bay bay. Şimdi bu elmaslarını çalacağım. Alacağım elmasları. Elmasları alıyorum. Oh, ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Şimdi alayım bakalım. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Çalayım şunları. Oh, zengin görmesin. Ha, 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 ha. Alacağım. Elmaslarını alacağım. Beni kırar değil mi? Lan alırım. Zengin olacağım. Ha, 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 ha. Fakiri uyandırmayacağım. Şunlara bak. Şunları alayım. Alırım. Oh, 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 tavuk alayım biraz daha. Oh, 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 oh. Aldım. Ne kaçıyorum. Bye bye. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa fakir. Elmaslarımı çalamazsın. Hayır. Hayır. Hayır yapma. Yapma. Olsun. Aa. Arkadaşlar elmaslarımı çalıyordu. O ne böyle? Lan fakir. <laughs> Lan arkadaşlar o görecek. Ben tekrar yatıyorum. Ama acıktım ya. Şöyle yiyelim biraz. Çok acıktım. Böyle yemeklerimiz var. Ama beni kim yaparmış öyle arkadaş? Abi ya.
Of of. Şöyle zırhlarım var. İçeri koyayım zırhlarımı. Fakir çok sinirlendim he. Vallahi tekrar uyuyorum ama acıktım. Şunları koyalım. Yiyelim yiyelim. Fakir sen görürsün lan. Yatamıyorum. Yatamıyorum ya. Harbi yatamıyorum. Lan. İskelet gelme. İskelet. Allah Allah. Ah, ah, ah. Ah, lan zengin, seni öldüreceğim lan. Seni öldüreceğim, öldüreceğim be. Lan, lan gel lan buraya gel. Lan buraya niye gidiyorum? Lan deli miyim ben ya? Oh, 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 oh. Lan ay. Aa, aa, aa. Siz görürsünüz. Aa, aa, aa. Siz lan niye burada aya bakın ya. Of. Şuradan gidelim. Ah, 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 ah. Zenginin evine gidiyorum. Görecek o. Cama bakın. Cama bakın. Ah, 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 ah. Gidiyorum eve. Gidiyorum. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Buradan elmasları çalalım bakalım. Ah, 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 ah. Şunlara bakın. Ama çok çok seslenmeyelim. Şunları alalım. Buradan şey yapalım. Beni öldürmesin diye ama ne yapalım? Hayır. Ne yapacağım sen şimdi? Hayır. Yapamıyormuşum. Ben öldüreceğim onu yine de. Elmaslarını çalacağım. Elmaslarını çalacağım. Ses etmeyeyim. Çok sessiz uykuya doldu. Şunu üstüme atayım. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Gelin artık üstüme gelin. Üstüme. Ah ah on. Hey, evet. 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 Gör gibi. Ah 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 ah. Çok çok zengin olacağım. Buradan bir kılıç bulayım bakalım. Ah, ah, ah.
Nerede bakayım? Allah, paralar yok. Alacağım şunları, takayım üstüme. Şunlara bakın, takıyorum. Çok çok hiç fakir olmayacağım. Benim kalbim kıramazsın. Lütfen. Zırhlar nerede? Alalım bakalım. Zırhlarıma bakın. Kılıç da yanımda. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Oh, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, lan alsana. Hayır, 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 hayır. Aa, hayır, hayır, hayır. Vurma, vurma. Alsana, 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 hayır. Alsana, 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 alsana. Hayır, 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 hayır. Evet, kazandığım elmaslara bakın. Artık bu benim olacak. Benim olacak. Benim olacak. Hayır, ben kaçıyorum. Hayır. Olamaz. Bu eve sığınacağım. Arkadaşlar. Ne yaptım ben? Ay fakir. Lan ben zengin fakir oldum senin yüzünden. Şuna bak. Ben fakir senin ne yapayım ben ya arkadaşlar. Şu kılıça bakın ya. Hiç de hiç güzel değil ya. Of. Ben fakiri ben yeneceğim oğlum. O beni mi yenecek sanıyor? Şu lan o görür şimdi. Elmas kazayım ben şuradan. Bir elmas kazayım. Şöyle ama kazanmıyorum ya. Of. Lan fakir seni öldüreceğim ben. Lan ah çok güzel evim. Oh şuraya bir uzanayım. Böyle bir yatayım. Ah uya yattı. Şimdi yürü fakire. Lan bu kesin benim canımı sıktın fakir. Lan sen bir. Lan kafa sallıyor. Ne biçim yatış o ya? Abi. Aha. Ay ne oluyor ya? Allah yüreğimden bakma. Ah, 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 ay, ay ne oluyor? Ne oluyor? Ah, ah, kafam dönüyor. Ah, hayır. Oy, o sana, al sen al sana, al sana, al sana, ay. Ah. Sonunda, arkadaşlar sonunda, sonunda elmaslarım, elmaslarıma bak, elmaslarıma bakın. Ay, sonunda kurtuldum şu fakirden. Ay, takın şunu. Tak, tak, tak.
Ay kavga ettik be. O ne şimdi? Ay fakir. Ay. Ay şuraya bakın ya. Of. <laughs> Evimdeyim. Çok fakirim. Ya, fakir ne biçimsin ya. Hem benim evimi alırsın he sen? He? He? Ay. Sandığıma bakayım. Hayır, hiçbir şeyim kalmamış. Dur fakir. Al şu pis şeyin. Pis fakir. Pis. Yapma zengin. <laughs> Al şunları. <laughs> Beni çok gördün. <laughs> Çok fakirim. Çok. Çok. Lan. Lan. Sen beni vurursun değil mi? Hayır zengin yapma ya. Yapma. Lan. Lan. <laughs> Şuna bak. Hiçbir şeyim yok. Al al fakir al. Al senin kazmaların. Senin oldu mu? <laughs> Al. Al hepsini koyuyorum. <laughs> Fakir sinirlendirme beni. <laughs> Ya ağlama ya. Şuna bak. <laughs> Al sana, al sana, al sana. Lan fakir al sana, al sana. Aa, vurma, vurma zengin, vurma, vurma, vurma. Bak benimle bir de uğraşma fakir. Lütfen beni bırak. Lütfen, lütfen. Lan fakir bir etme. Lan yanaşınca al sana, al sana. Lan sana, al sana, al sana. Hayır vurma, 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 vurma. Lan sen yedin fakir. Ay fakir. Arkadaşlar benim sinirimi bozdu lan fakir. Kavga ediyoruz bir türlü. Lan, lan görür o ha. Fakir. Arkadaşlar ne biçimmiş. <laughs> Çok fakirim. <laughs> Şuna bakın. Ya. <laughs> Hadi pis çamaşırlarım ne biçimmiş. <laughs> Ya fakir sus ya. Çok da, çok da hiç güzelsin ne. Ha, güzel misin be? He? <laughs> Çok fakirim. Ya sus fakir. Dik dik çaldın. Sen görürsün yani. Ben seni yakanı bırakmayacağım. Fakir nasıl bırakmayacağım? Bırakmayacağım işte, bırakmayacağım. Lan gel buraya ya. Lan bırakmayacağım yakanı, gel. Lan bırakmayacağım. Elmas çalacağım lan. Lan gel buraya. Hayır, hayır çalamazsın. Hayır, vurma, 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 vurma. Çok canım var. Hayır, fakir yapma, yapma. Alsın.
Oh fakir. Lan fakir. Arkadaşlar benim yakamı bırakmıyor. Bıraksana bir yakamı ya. Lan bırak bir. Lan şöyle bir döndüm. Aldım, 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 aldım. Hayır fakir, fakir neredesin? Fakir, olsun, olsun. Hayır yapma, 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 yapma. Ya fakir. Hayır, hayır. Lan gel fakir. Lan gel. Lan fakir seni. Lan yapma. Kaçıyorum. Hayır. Lan fakir seni öldüreceğim. Koyun, koyun. Lan al sana. Acıktım, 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 acıktım. <laughs> Lan fakir. Lan arkandan kaçacağım. Ay gelme. Örümcekler var. Örümcekler. Örümcekler var. Örümcekler var. Lan al sana. Hayır. Yapma kömürüm. Aa! Lan fakir. Lan fakir. Lan bir yakamı bırak ya. Bir yakamı bırak be. Lan bir canım sıkılıyor ya. Lan fakir. <laughs> Vallahi kavga ediyoruz. Lan bitmiyor mu bu kavga ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu da kanalın sonuna gelelim. Herkes kanalıma abone olsun. Evet olsunlar, olsunlar. Delirim. Olsunlar lütfen. Lütfen zengin olsunlar lütfen. Lütfen zengin. Tamam arkadaşlar. Yoksa çıldırırım. Tamam fakir. Evet arkadaşlar bugün kavga ettik ama. Bugün yani özür dilerim zengin, özür dilerim. Tamam fakir, özür dile sen. Tamam bir şey yok. Arkadaşlar ama bir daha evimden para çalıyorsun ama ha. Yani tamam zengin. <laughs> Lan fakir hadi. Arkadaşlar burada kapatıyorum. Bay bay. Bay bay.